Son yıllarda sokaklarda sessizce ilerleyen, neredeyse hiç ses çıkarmayan ama bir o kadar güçlü araçlara rastlamak mümkün. Evet, elektrikli araçlardan bahsediyoruz. Bir zamanlar geleceğin hayali gibi görünen bu teknolojiler, artık hayatımızın tam ortasında yer alıyor. Hem çevre dostu olmaları hem de uzun vadede ekonomik çözümler sunmaları sayesinde her geçen gün daha fazla kişi elektrikli araçları tercih ediyor. ElektrikliAraçlar aslında çok yeni bir buluş değil. Elektriğin gücünden yararlanılarak çalışan ilk araçlar 1800'lü yıllarda denendi. Ancak benzinli motorların yaygınlaşmasıyla bu fikir bir süre rafa kaldırıldı. Ta ki dünya, çevre kirliliği, küresel ısınma ve fosil yakıtların tükenmesi gibi sorunlarla karşı karşıya kalana kadar. Şimdi ise o eski fikir, yeni teknolojilerle birleşerek geri döndü ve yepyeni bir çağ başlattı. Bu yeni çağın en dikkat çeken özelliği sessizlik. ElektrikliAraçlar motor sesi çıkarmadan çalışıyor. Bu da şehirlerin gürültüsünü azaltıyor. Sabah işe giderken ya da gece geç saatte eve dönerken motor uğultusuna maruz kalmamak büyük bir konfor. Üstelik sadece bu kadar da değil. Sessiz çalışmaları, sürüş sırasında da daha huzurlu bir deneyim sunuyor. Radyo dinlerken, telefonla konuşurken ya da sadece düşüncelere dalarken dış seslerin rahatsız edici etkisinden uzak kalmak mümkün oluyor. Güçlü olmaları da bir diğer önemli özellikleri. Birçok kişi elektrikli araçların yavaş ya da zayıf olduğunu düşünebilir. Ama bu oldukça yanlış bir inanış. Elektrikli motorlar, gücü anında tekerleklere ilettiği için benzinli araçlara kıyasla çok daha hızlı tepki verebiliyor. Yani gaza bastığınız anda aracın hızlandığını hissediyorsunuz. Bu da özellikle şehir içinde veya kısa mesafeli yolculuklarda oldukça keyifli bir sürüş sağlıyor. Ayrıca elektrikli araçlar tork açısından da oldukça avantajlı. Bu özellik, yokuş çıkarken ya da ani hızlanmalarda kendini gösteriyor. Tabii bu araçların en çok konuşulan tarafı çevre dostu olmaları. Karbon salınımı yapmadıkları için havayı kirletmiyorlar. Bu da hem doğayı hem de insan sağlığını koruyor. Fosil yakıtlı araçlar çalışırken egzozdan çıkan gazlar, soluduğumuz havayı doğrudan etkiliyor. Özellikle büyük şehirlerde bu durum ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. ElektrikliAraçlar sayesinde bu sorunların azalması hedefleniyor. Üstelik bu sadece bizim için değil, gelecek nesiller için de büyük bir kazanım. Şarj konusu ise hala bazı insanlar için bir endişe kaynağı olabilir. Ama bu konuda da her geçen gün büyük gelişmeler yaşanıyor. Şarj istasyonları çoğalıyor. Bataryalar daha hızlı doluyor ve menzil, yani bir şarjla gidilebilecek mesafe sürekli artıyor. Eskiden elektrikli bir araçla şehir dışına çıkmak riskli görülürken, şimdi birçok model 400-500 kilometreye kadar yol alabiliyor. Bu da günlük kullanımın ötesinde uzun yolculuklar için de güven veriyor. Ayrıca evde şarj etme imkanı da büyük bir avantaj. Akşam eve geldiğinizde aracınızı prize takmak, sabah işe giderken dolu bir bataryayla yola çıkmak gerçekten çok pratik. Benzin istasyonuna uğrama derdi yok, sıra bekleme yok.
Elektrik maliyeti de, özellikle gece tarifesinde, benzin ya da motorine göre çok daha ucuz. Bu da uzun vadede büyük bir tasarruf sağlıyor. Bakım maliyetleri de oldukça düşük. Çünkü elektrikli araçlarda motor yağı, egzoz, debriyaj gibi parçalara ihtiyaç yok. Hareketli parçaların az olması, arızalanacak noktaların da azalması anlamına geliyor. Bu da hem zaman kazandırıyor, hem de servis masraflarını minimuma indiriyor. Sadece batarya değişimi zamanla gündeme gelebilir. Ama bu da genellikle yıllarca kullanılabilecek bir teknoloji. Bir başka önemli konu ise teknolojik donanım. Elektrikli araçlar genellikle son teknolojiyle donatılıyor. Gelişmiş ekranlar, otomatik sürüş destek sistemleri, park asistanları ve daha birçok yenilik bu araçlarla birlikte geliyor. Aracınıza uzaktan bağlanmak, ısıtmayı ya da klimayı telefondan açmak artık sıradan bir özellik haline geldi. Bu teknolojiler hem konforu hem de güvenliği artırıyor. Çevreye duyarlı olmak günümüzde sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda bir sorumluluk. İklim krizi, hava kirliliği ve doğal kaynakların tükenmesi gibi sorunlarla başa çıkmanın yollarından biri de ulaşım alışkanlıklarımızı değiştirmekten geçiyor. Elektrikli araçlar bu noktada büyük bir adım. Her yeni kullanıcı, karbon ayak izini azaltıyor. Her yeni elektrikli araç, doğaya biraz daha az zarar veriyor. Bu da toplumsal bir bilinç oluşturuyor. Elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla birlikte ülkeler de bu alanda çeşitli teşvikler sunuyor. Vergi indirimi, ücretsiz otopark, özel yollar gibi destekler birçok ülkede uygulanıyor. Türkiye'de de elektrikli araçlara olan ilgi arttıkça altyapı çalışmaları hız kazanıyor. Şarj istasyonları daha sık karşımıza çıkıyor. Yerli üretim seçenekleri artıyor. Tüm bu gelişmeler, bu dönüşümün artık geri dönülemez bir yola girdiğini gösteriyor. Tabii ki bu yeni çağa uyum sağlamak kolay değil. İnsanlar alışkanlıklarından kolay kolay vazgeçmek istemez. Ancak teknolojik dönüşümler her zaman başlangıçta bazı soru işaretleri yaratır. Önemli olan, bu dönüşümün sunduğu fırsatları görmek ve geleceğe biraz daha umutla bakabilmektir. ElektrikliAraçlar, sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda temiz bir gelecek için atılan somut bir adım. Bugün bir elektrikli araç almak, sadece konfor ve ekonomik kazanç için değil, aynı zamanda doğaya ve insanlığa karşı bir sorumluluk hissiyle de yapılabilecek bir tercih. Bu araçlar sessiz olmalarıyla kulaklarımızı, güçlü olmalarıyla beklentilerimizi, çevreci yönleriyle ise vicdanımızı rahatlatıyor. Belki de bu yüzden elektrikli araçlar, yalnızca bir teknolojik yenilik değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı haline geliyor. Sonuç olarak, dünya hızla değişiyor. Ulaşım alışkanlıklarımız da bu değişime ayak uyduruyor.
ElektrikliAraçlar bu değişimin öncüsü konumunda. Sessizliğiyle huzur veren, gücüyle şaşırtan ve çevreye olan duyarlılığıyla ilham veren bu araçlar, yepyeni bir çağın habercisi. Bu çağda sadece sürmek değil, sorumluluk almak da gerekiyor. ElektrikliAraçlar, bu sorumluluğu hem kolaylaştırıyor hem de keyifli hale getiriyor. Artık zaman, vitesi değiştirme zamanı. Geleceğe doğru sessiz ama güçlü bir adım atma zamanı. Elektrikli araçların hayatımıza kattığı bir başka değer de şehir planlamasında ve ulaşım sistemlerinde yaratacağı büyük değişimdir. Geleneksel araçların yoğun olduğu şehirlerde hava kirliliği, trafik gürültüsü ve yüksek karbon salınımı ciddi sorunlara yol açıyor. ElektrikliAraçlar sayesinde şehirlerde daha temiz hava solumak mümkün hale geliyor. Bu da özellikle çocuklar, yaşlılar ve kronik solunum rahatsızlığı olan bireyler için çok önemli bir gelişme. Araştırmalar, hava kirliliği azaldığında toplum genelinde hastalık oranlarının düştüğünü ve yaşam kalitesinin arttığını gösteriyor. Ayrıca ElektrikliAraçlar sadece bireysel kullanım için değil, toplu taşıma sistemleri ve ticari faaliyetlerde de giderek daha fazla tercih edilmeye başlandı. Elektrikli otobüsler, taksiler, servis araçları ve hatta kamyonlar yaygınlaşıyor. Bu da daha geniş ölçekte bir dönüşüm anlamına geliyor. Şehir içi taşımacılıkta kullanılan bu araçlar, büyük ölçekte yakıt tasarrufu sağlıyor ve çevre kirliliğini azaltıyor. Özellikle yoğun nüfuslu şehirlerde bu tür dönüşümler ciddi farklar yaratabiliyor. Yerli üretim konusu da bu süreçte önemli bir yere sahip. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG, sadece bir araç projesi değil, aynı zamanda bir teknoloji hamlesi olarak görülüyor. Yerli üretimin desteklenmesiyle hem ekonomik kalkınma sağlanıyor, hem de dışa bağımlılık azalıyor. Üstelik TOGG gibi projeler, elektrikli araçların sadece dışarıdan gelen bir trend değil, aynı zamanda ülke içinde de geliştirilebilen bir teknoloji olduğunu gösteriyor. Bu da genç mühendisler, yazılımcılar ve girişimciler için büyük bir ilham kaynağı olabilir.